Kanada'da İslam karşıtı terörün kurbanı olan Müslüman aile düzenlenen törenle anıldı. London Camii'ndeki törene Kanada Başbakanı Justin Trudeau da katıldı. Saldırının terör eylemi olduğunun altını çizen Trudeau, halkın nefrete ve İslam karşıtlığına karşı durması gerektiğini söyledi. "Londra'yı nesiller boyu güçlendiren tüm Müslüman Kanadalıların yanındayız" dedi.
For those of you who are
Törene Kanada'daki Müslüman toplumun temsilcileri ve çok sayıda yetkili de katıldı. Yapılan konuşmalarda İslam karşıtlığıyla mücadelede somut adımların atılması çağrısı yapıldı.
from coast to coast to coast.
Kanada'nın Ontario eyaletine bağlı London kentinde bir saldırgan kullandığı minibüsü kaldırımda yürüyen Müslüman ailenin üzerine sürmüştü. Saldırıda aynı aileden biri çocuk dört kişi ölmüş, dokuz yaşındaki çocuk da ağır yaralanmıştı. Saldırıya Türkiye'den de tepkiler gelmişti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İslam karşıtlığı, ırkçılık ve ayrımcılığa karşı uluslararası toplumun ortak hareket etmesi gerektiğini söylemişti. Gözaltına alınan yirmi yaşındaki katil zanlısı Nathaniel Veltman, cinayet ve cinayete teşebbüsten yargılanacak.